Bizler bugün rotamızı İzmir Karabağlar'a çevirdik. Yanımızda diş hekimimiz Sevgi Hanım var. Öncelikle kendilerini tanıyacağız ve burada vermiş olduğu hizmetleri tamamen kendilerinden öğrenmiş olacağız.
bin dokuz yüz yetmiş sekiz doğumluyum, Ankara doğumluyum. Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi mezunuyum. Burada daha çok, nasıl söylemeli, dişleri kurtarmaya çalışıyorum diyebilirim. Diş hekimliği bence ilk başta bir dişi kurtarmak üzerine bir meslek. Ama diş eğer kurtarılamadıysa, gerekli kontroller yapılamadı ve çürükler küçükken bulunamadıysa, müdahale edilemediyse tabii ki diş kayıpları oluyor. Öyle durumlarda da diş kayıplarının çokluğuna bağlı olarak kanal tedavisi, kaplama, implantlar ya da işte hareketli protezler yapılıyor, yapıyorum. Aslında bir diş hekimi olarak mutlaka diş hekimi kontrollerine gitmelerini ve dişlerini fırçalamalarını öneririm.